Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önemli açıklamalarına kulak verdik. Şimdi bültenimize kaldığı yerden devam ediyoruz. Erzurum'da üç bin sivilin Ermeni çeteleri tarafından katledildiği Yanıkdere'de şehitler düzenlenen törenle anıldı.
Ateş! Doldur!
Resmi rakamlara göre üç bin sivil Ermeni çeteleri tarafından acımasızca katledildi. Yanıkdere şehitleri şehadetlerinin yüz altıncı yılında törenle anıldı. Ermeniler yüz altı yıl önce Erzurum'da katliam üstüne katliam yaptı. Erzurum'un Yakutiye ilçesine bağlı Kurtuluş Mahallesi'nde kanlı bir gün yaşandı. üç bin sivil canice katledildi. Şehitler şehadetlerinin yüz altıncı yılında anıldı. Anma programına Yakutiye Kaymakamı Tuncay Kaldırım ve vatandaşlar katıldı.
Saygı duruşu, saygı atışı, İstiklal Marşı'nın okunması ve
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programda çelenk sunumu yapıldı. Öğrenciler şiirler okudu. İlçe müftüsü şehitler için dua etti.
Bizlere rahmet eyle, bizlere mağfiret eyle, bizlere acı, bizleri bağışla. Ya Rabbel Alemin, bu cennet vatanı rahmet.